Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Köse. Size bugün TikTok takipçi hilesi ve beğeni hilesini göstereceğim. Ama önceden videoyu beğenip kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olup bildirimi açarsa sevinirim. Şimdiden videoyu beğenen kişilere teşekkür ediyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim. Açıklama kısmında link var. O linke bir kere tıklayıp burada 5 saniye bekliyoruz. Linke git, geri çık. Linke git. Sonra burada yukarıda pencereyi kapat. Tabi bir kere tıklıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Ve indir var arkadaşlar. Oraya bir kere basıyoruz. Ve buradan bir tane kamera hesabımızı seçiyoruz ve tamama tıklayıp ve paket yükleyiciye tıklayınca uygulamaya yükleniyor arkadaşlar. Ama önceden videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim açın. Şimdi TikTok'a giriyoruz. Bu şekilde sahte hesabımıza. Şöyle sahte hesabımıza girin arkadaşlar. Bir tane sahte hesap, fake hesap veya sahte hesabınız. Şimdi uygulamaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hemen giriş yapmayı göstereyim. Ben şimdi buradan şu kısmını yaparım. Şimdi arkadaşlar size bu araya bir şey sunacak. Oraya bir kere tıklayıp buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada güzel kısa bir şey olacak arkadaşlar, avantaj. Yukarıda üst çizgi var. Üst çizgiye tıklayıp arkadaşlar şuraya arkadaşlar, tamam mı? Şuraya şunu girin arkadaşlar. Şunu da açıklama kısmına vereceğim arkadaşlar. Şunu arkadaşlar şuraya yazın. Şu şekilde yazarsınız, sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen uygulamaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar şu hemen yukarıda yıldız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada da artı bir yıldız var arkadaşlar. Şimdi TikTok'tan sahte hesabımıza girdik. Sonra buradan artı 1'e tıklıyoruz. Şimdi burada videoyu beğenip giriş giriyoruz arkadaşlar. Şöyle çok basit. Gördüğünüz arkadaşlar şurası 27'ye yükseldi. 26'dan 27'ye. Mesela arkadaşlar şurada takipçi artı 2 yıldız veriyor arkadaşlar. Şöyle buraya bir dakika arkadaşlar. Buraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar artı 2 yazan yere. Takip et. Geri gel. Arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar 29'a yükseldi. Biz şimdi bunu orijinal hesabımıza nasıl göndereceğiz? Şimdi aynı şekilde 3 noktaya tıklıyoruz.
Buradan login yani sıkı hesaba tıklıyoruz. Buraya orijinal hesabımızı yazıyoruz. Sonra tekrar tamama tıklayıp mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar benim aşağıda orijinal hesabım var. Daha internetim yavaş galiba, ondan şey yapmadı. Uygulamaya sıkıp yeniden gireyim. Şimdi mesela bu orijinal hesabına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar uygulamaya girip yeniden çıkın arkadaşlar. Onu da söylemiş olurum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar, bir dakika ben tekrar orijinal hesabıma giriş yapayım. Bu şekilde arkadaşlar. Tamam'a tıkladım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar beni aşağıda burada orijinal hesabım Yunus Köse 01. Köse 01. Burada aynı şekilde 26 yıldızı var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada da 26, burada da 26 arkadaşlar. Şimdi biz bunu orijin, sen bu şimdi özel hesabı. Şimdi bunu göndereceğiz arkadaşlar. Ben de 26 yıldızım var. Ben burada 10 takipçi gönderebiliyorum arkadaşlar. 24 yıldızı 10 takipçi geliyor arkadaşlar. Onun üstüne bir kere tıklayıp bu şey 20, 20, 24 yazan yere buradan da yukarıda çarpıya tıklayıp arkadaşlar bu bize gelecektir arkadaşlar. 2 saat 3 saat içinde takipçi geliyor arkadaşlar %100. Yani gelmeme gibi şansı yok. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Eğer kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olup şimdiden videoyu beğenebilir arkadaşlar. Ama bu takipçi %100 geliyor arkadaşlar. Gelmeme gibi şansı yok. Yani gelmesi uzun sürebiliyor arkadaşlar. Ben tabi dün denedim arkadaşlar. Geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenin. Ben beklemeyeceğim bu sefer arkadaşlar. Yani bir 2 saat 3 saat içinde geldiysin arkadaşlar. Beklemiyorum. Ama sizden %100 geliyor arkadaşlar takipçiler. Yani siz şimdiden videoyu beğenirseniz videoyu beğenen kişilere teşekkür ediyorum.